Diz osteoartritinde hasta değerlendirme, muayene, radyoloji ve sınıflamalar. Doktor Kemal Gökkuş. Diz osteoartriti, O A olan bir hastanın değerlendirilmesi üç ana bileşenden oluşur: klinik öykü, fizik muayene ve görüntüleme. Diz ağrısının klinik öyküsü son derece önemlidir ve tanıda yol göstericidir. Ayırıcı tanı listesi oluşturmaya yardım eder ve sonra bu liste fizik muayene ve görüntüleme yöntemleriyle daraltılarak adım adım tanıya gidilir. Burada ağrının spesifik yeri, ağrıyı neyin şiddetlendirdiği ve hafiflettiği, ağrının başlangıcının ne zaman oluştuğu ve ayrıca herhangi bir tıklama, kilitlenme, instabilite veya şişlik gibi birkaç önemli faktör bulunmaktadır. Patellofemoral ağrı sendromunda merdiven çıkma veya inme, uzun süreli oturma aynı zamanda tiyatro belirtisi olarak da bilinir ve koşma sırasında ortaya çıkan ağrı ile daha da kötüleşen, travma olmaksızın ön diz ağrısı öyküsü yaygındır. Patellofemoral osteoartriti hastalarında da aynı tablo ortaya çıkabilir. Medial kollateral ligament ve lateral kollateral ligamentin intakt olup olmadığı, varus ve valgus diz ve olası diz etrafı kontraktürlerin, fleksiyon ve veya varus valgus kontraktürleri varlığı, Baker kist birlikteliği. Daha önce geçirilmiş bir diz yaralanması veya ameliyatı öyküsü tanıda önemli ölçüde yardımcı olabilir. Geçmişte ön çapraz bağ, Ö Ç B, yaralanması ve rekonstrüksiyonu, patellar tendon veya quadriceps tendon grefti kullanıldığında ön diz ağrısına yol açabilir. Bu hastalarda aynı zamanda erken osteoartrit riski de yüksektir. Dizin kilitlenmesi ciddi bir menisküs yırtığı, kova sapı yırtığı, eklem faresi veya ciddi osteoartrit anlamına gelebilir. İnstabilite hissi veya dizdeki boşa gitme hissi, ön çapraz bağ yırtılmasından kaynaklanabileceği gibi, kas zayıflığından veya ağrıya ikincil inhibisyondan da kaynaklanabilir. Fizik muayene, fizik muayeneye hasta ayakta ve sırt üstü yatarken dizin muayenesi ile başlanmalıdır. Klinisyen quadriceps ve baldır atrofisini araştırmalıdır. Ayrıca, medial veya lateral kompartmanda eklem alanı kaybına, sekonder varus veya valgus deformitesi belirtilerinin yanı sıra bariz ekstremite uzunluğu farklılığı aranarak diz hizasına da dikkat edilmelidir. Son olarak, patellaya bitişik doğal sulkusları gizleyebilecek eklem içi efüzyon belirtilerini gözlemleyin.
Diz osteoartritinde az sayıda özel test endikedir. Altta osteoartrit bulunan hastalarda sıklıkla dejeneratif menisküs yırtıkları yaşanır. Bilinen osteoartritli hastaların provokatif menisküs testlerine McMurray, Tessari ve Apley manevraları tabi tutulması, muayene sırasında gereksiz ağrıya neden olabilir. Gevşeklikten ziyade sertlik, osteoartritin ayırt edici bir işaretidir ve ön çapraz bağın, Lachman ve ön çekmece manevraları ve Pikili'nin arka çekmece manevrası, güçlü bir şekilde değerlendirilmesini de gereksiz kılar. Radyolojik görüntüleme, ağırlık taşıyan radyografiler, tanıyı doğrulayabileceği için diz osteoartritinden şüphelenilen bir hastanın değerlendirilmesinde genellikle istenen ilk görüntülemedir. A P, lateral, Rosenberg ve gün doğumu veya Merchant görüntüleri dikkate alınarak dizin çoklu görüntüleri elde edilmelidir. Bilateral mekanik eksen radyografileri, ortoröntgenogram, varus veya valgus deformitelerini gösterebilir. Osteoartrit varlığını doğrulamanın yanı sıra, radyografiler kondrokalsinoz, eklem efüzyonları, çıkıklar ve kırıkları da gösterir. Sınıflandırma, osteoartritin derecesini standartize etmemizi sağlayan birden çok sınıflandırma mevcuttur. Bunlar, Kellgren-Lawrence, K L, I K D C, Fairbank, Brandt ve Ark'ın sınıflaması ve Ahbeck skalası olarak sıralanabilir. K L sınıflaması, intraobserver ve interobserver bağıntı katsayısı olarak iyi bir değere sahip olan ve en yaygın kullanılan sınıflamadır. Derecelendirme sistemleri büyük ölçüde osteofitlerin ve veya eklem mesafesi daralmasının varlığına dayanır. Tipik olarak osteofitler, hastalığın varlığını belirlemek için kullanılırken, eklem mesafesi daralması hastalığın ilerlemesini değerlendirmek için kullanılır. Lyon pozisyonunda diz ekleminin ön arka görünümü, yani kesin diz O A'sı olan altmış bir yaşındaki bir hastanın sol diz eklemindeki eklem aralığının optimal görselleştirilmesi için on dik, kaudal açılanma, Kellgren-Lawrence skoru sekiz puan olan hastanın diz O A derecesi dörttür. Büyük osteofit oluşumu, ok başı ve subkortikal skleroz ile birlikte, medial eklem boşluğunun, ok, ilerlemiş daralması ve eklem yüzeylerinin deformasyonu, yıldız işareti tipiktir O A tanısı için. Özel bir frame ile standartize edilmiş sabit fleksiyon radyografisi, bu çalışma, özel bir çerçeveye sahip sabit fleksiyon radyografik protokolünün, diz osteoartriti hastalarında eklem aralığı genişliğini fluoroskopik kılavuzluğa ihtiyaç duymadan doğru bir şekilde ölçebildiğini buldu. Mrityunjay Kothari, iki bin dört. Liderliğindeki La Roche Koleji'nden bir araştırma grubu, dizdeki sabit fleksiyon radyografisinin, osteoartritte tekrarlanabilir eklem alanı genişliği ölçümleri, Mrityunjay Kothari.
iki bin dört liderliğindeki La Roche Koleji'nden bir araştırma grubu, subkondral kemikte ve kıkırdakta yıkımı, osteoartrit hastalığında oluşan, azaltmak üzere kullanılacak olan farmakolojik ajanları ilgilendiren hassas bir çalımada yapılacak olan hassas ve tekrarlayıcı ölçümleri sağlamak için sabit diz fleksiyon grafisinin kullanılabileceğini rapor ettiler. Sabit diz fleksiyon grafisinin eklem mesafesi daralmasını saptada etkin bir yöntem olduğunu ifade ettiler. Geleneksel yük taşırken çekilen grafiler hem pozisyolamada belirgin standartizasyonun olmaması hatalı ölçümlere yol açabileceğini ifade ettiler. Radyolojik görüntüleme, M R, radyografilerde görülmeyen eklem kıkırdağı defektlerinin veya stres kırıklarının erken teşhisinde faydalı olabilir. Ultrasonografi de tendinopati, Baker kisti, bursit ve eklem efüzyonları gibi bazı yumuşak doku patolojilerinin değerlendirilmesinde yararlanılabilir. Yeni M R teknikleri, kıkırdağa özgü M R sekansları eklem kıkırdağının mükemmel şekilde görüntülenmesini sağlar. En sık kullanılan iki sekans şunlardır: Spoiled Gradient Echo, S P G R ve T iki ağırlıklı hızlı Spin Echo V S. Geç fazlı gadolinyumla zenginleştirilmiş kıkırdak M R, Degemrich gibi yeni görüntüleme sekansları, proteoglikanların ve glikoaminoglikanların kıkırdak içeriğinin değerlendirilmesine olanak tanır. Kıkırdak anormalliklerini ölçmek için kullanılan diğer bir görüntüleme yaklaşımı T iki haritalamasıdır. T bir rogo gevşeme haritalaması, kıkırdak bileşimini karakterize eden ve glikozaminoglikan kaybını ölçen ek bir parametredir. Son olarak kantitatif M R, kıkırdak hacminin izlenmesine olanak sağlar. Kondropeni, erken evre osteoartrit göstergesi mi? Kondropeni terimi, dejeneratif kıkırdak hastalığının erken evresini belirtir ve erken evre osteoartritin, O A dikkatle izlenmesiyle tanımlanmıştır. Onadın erken ya da ileri evrede tanısının konması klinik ve terapötik sonuçlar açısından değerlidir. Kondropeni, erken evre osteoartrit göstergesi mi? Şu anda kondropeni tanısının zamanında konulmasını sağlayacak kadar hassas hiçbir alet mevcut değildir. T iki haritalaması gibi yenilikçi manyetik rezonans görüntüleme teknikleri, kıkırdak hacminin ve proteoglikan içeriğinin ölçülmesinde etkili ve hassas bir teşhis aracı olabilir. Bununla birlikte, bazı mekanik ölçüm yapan yeni aletler, optik aletler, ultrason ve biyokimyasal belirteçler, U K T I gibi avantgard biyofiziksel teknikler, erken dejeneratif kıkırdak hastalığının klinik ve terapötik yönetimine uygulanabilen rasyonel ve bilimsel araçlardır.
Son zamanlarda, düz radyografinin, osteofitlerin, özellikle de merkezi, osteofitlerin varlığını belirlemede en hassas araç olmayabileceği gösterilmiştir. Asemptomatik kırk dört gönüllü denekten yüzde yirmi beşinde M R ile osteofit tespit edildi ve bunların dörtte üçünde radyografide osteofit kanıtı yoktu. Bu nedenle Kellgren, Lawrence derecelendirme sistemi radyografik kriterler yerine M R'a uygulanabilseydi, osteoartrit prevalansı önemli ölçüde daha yüksek olurdu. Bununla birlikte, diz osteoartritinin patogenezinde osteofitlerin gerçek rolü belirsizdir ve bunların diz osteoartritinin ilerlemesi ile ilişkili olduğu gösterilmemiştir. Klinik bir nokta beş T M R'daki standart T bir ağırlıklı koronal görüntü, medial kıkırdak bütünlüğünün kaybı, braketler, subartiküler kemik anormallikleri, yıldız işaretleri, subartiküler aşınma, ok, marjinal ve merkezi osteofitlere bağlı asimetrik eklem aralığı daralmasını göstermektedir. Ok uçları ve ayrıca eklem içi serbest cisimler, kırık ok. Soraya Kaush, iki bin yirmi iki liderliğindeki Versus Arthritis'ten bir araştırma ekibi, osteoartritte ağrı ile ilişkili kemik iliği lezyonlarını, B M'ler, karakterize etmek için osteoartrit kemik skoru, O A B S adı verilen yeni bir puanlama sistemi geliştirdiler. Bu skorlama ile ağrıya katkıda bulunabilecek histopatolojik değişiklikler, artmış vaskülarite ve perivasküler innervasyonun ortaya konması hedeflendi. Osteoartritin klinik tanısında ve hastalık yönetiminde görüntülemenin rolü nedir? Wang ve ark.'nın çalışmasının sonuçları bazı yönleri bu alanda daha önceki çalışmaları destekliyor gibi görünüyor. B T, kalsifiye kıkırdağı gösterebilir ve subkondral kemik kistleri ve osteofitlerin M R veya ışınından daha iyi görüntülenmesini sağlayabilir. Spektin erken diz osteoartritini klinik bulgularla iyi bir korelasyonla tespit ettiği gösterilmiştir. Diz osteoartriti, orta yaşlı kadınlarda M R görüntüleme ile birlikte hastalığın radyolojik şiddet derecesi bulguları ve hastanın hissettiği ağrının kıyaslanması. Curtis Hayes ve arkadaşları, iki bin beş diz osteoartritinde, osteofitlerin, sklerozun, menisküs veya bağ yırtıklarının, eklem efüzyonunun ve sinovitin, diz osteoartritinde, O A artan, Kellgren-Lawrence derecesi ile güçlü bir şekilde ilişkili olduğunu bildirmişlerdir. Curtis Hayes ve arkadaşları, iki bin beş diz osteoartritinde, osteofitlerin, sklerozun, menisküs veya bağ yırtıklarının, eklem efüzyonunun ve sinovitin, diz osteoartritinde, O A artan, Kellgren-Lawrence derecesi ile güçlü bir şekilde ilişkili olduğunu bildirmişlerdir.
Osteoartritin erken tanımlanması için biyokimyasal belirteçler, sistematik inceleme ve meta-analiz, kartilaj oligomerik matrix protein, C O M P, N-terminal cross-linked telopeptide of tip bir kollajen, N T U, N T U, kan seviyesinin erken osteoartrit evrelerinde anlamlı şeklinde arttığı tespit edilmiştir. Hoç ve arkadaşlarının yaptıkları meta-analizde C O M P seviyesinin osteoartritin radyolojik şiddeti ile doğru orantılı olarak arttığını bildirmişlerdir. iki Kollajen belirteçleri, C-terminal çapraz bağlanan telopeptidler, C T I ve H E L iki, kollajen bozulmasının belirteçleridir. C T I'nin radyolojik ilerleme ile ilişkili olduğu ve bu ilişkinin eklem ağrısı olan hastalarda daha güçlü olduğu bulunmuştur. Yüksek idrar C T I seviyeleri hızla ilerleyen hastalıkla ilişkilidir. C T I'nin idrar düzeylerinin de O A'de tedavinin etkinliği ile bağlantılı olduğu rapor edilmiştir. Tip I A prokollajenin nopropeptidi, P M ve C T I, kıkırdak sentezi, P M ve yıkım, C T I arasındaki dengesizliği temsil eder. Glukozil galaktosilirlililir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 lil